Usta bende bu var ama bu da var dersen bu ikisini aynı odaya koyma, tamam mı? Bu hep beşte olsun. Bak. beş. Full açık. Aksi takdirde bu bunun kafasını karıştırır. Bunu da şu şekilde çıkardığımızda kurdun. Şu an takmaya hazır. Bu şekildeyken full açık. Bazen bu yay böyle takıldığında peteğim ısınmıyor. Geç ısınıyor diyorsun. Evet. Takılmıştır. Vananın tipine göre bunların hepsi bir derecedir. Atıyorum burası yirmi derece gibi. yirmi bir derece gibi. Usta ben bu işten hiç hoşlanmadım diyorsan bunu çıkarıyorsun. Bunun yanında alırken verdikleri plastik adaptörü buraya takıyorsun. Şu anda zaten full açık. Eğer bu dik pozisyonda duruyorsa montaj yanlıştır. Bu şekilde olacak. Ki havayı algılasın. Dereceyi ölçsün. Ya usta benim bütün evde bunlardan var. Tamam. Bütün evde onlardan varsa koridor ve havlu panında olmasın, tamam mı? Yoksa hepsi aynı anda kapanırsa kombinin pompasını patlatırsın. Biz bunu buraya astık usta. Asamazsın. Peteğin üstü sıcak gelir. Ayrıca perde var. Buraya takarım. Saate de bakarım. Televizyona da bakarım. Dereceye de bakarım diyorsun ama olmaz. Neden? Televizyondan sıcak hava yükseliyor. Ben bunu asmam. Buraya koyarım. En güzel burası dedin ama olmaz. Neden? Hava sirkülasyonu yok ve çok aşağıda kaldı. Buraya asıyorum. Hadi buna da bir bahane bul dedin. Buraya asamazsın. Perdeyi açtın mı güneş giriyor. Bu duvar dış cepheye bakıyor. Bak buz gibi. Buraya asabilir misin diye bakıyorum. Bir petek yok. Bir cam yok. Duvarın arkası evin içi. Yükseklik gayet iyi. Buraya asabilirsin. Ama Hakan Usta odalarda termostatı hiç sevmez. Her zaman buraya asar. Burası ne? Antre. Peki neden burası? Çünkü tüm kapılar buraya açılıyor. Değil mi? Buraya assaydım her giriş çıkışta çok ani algılayacaktı. O yüzden dış kapıya yakın da asamıyorum. Sen de evde tüm kapıları kapatmıyorsan benim gibi antreye as. Ben bu işten pek hoşlanmadım. Bütün eve bundan taktırdım. Bunlar derecesini buldu mu nasıl olsa kapatacak. Antre ve banyo hariç dedin. Ama iki katı para ödersin, ısınamazsın. Bundan al. Peki bu cihazın pili zayıfladı veya bitti diyelim, ne olacağını biliyor musun? Onu da anlatayım. Artık as olan tek şey şu ayarındır. Kaçmış? Benim yetmiş. En güzel yetmiştir. Hadi altmış beş yapayım. Havalar iyi gidiyor. Tek referans altmış beştir.